Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu kadın cinayetlerinin sosyolojik ve psikolojik nedenleri nelerdir? Ataerkilliğin buna etkisi nedir? Sosyolojik nedenler. Ataerkil toplum yapısı. Kadınların erkeklere tabi görülmesi, kadının erkeğin malı gibi algılanması cinayet riskini arttırıyor. Toplumsal cinsiyet rolleri. Kadınların belirli roller, anne, eş, hizmet eden dışında bir hayat istemesi tehdit olarak görülüyor. Eğitim eksikliği. Hem erkeklerde hem kadınlarda düşük eğitim sistemi düzeyi şiddeti ve cinayet riskini arttırıyor. Ekonomik bağımlılık. Kadınların ekonomik özgürlükten yoksun olması şiddet ortamından çıkmalarını zorlaştırıyor. Adalet sistemi problemleri, cezasızlık ya da hafif cezalar kadınlara yönelik şiddeti caydırmıyor. Medya temsilleri. Kadınların basit, zayıf, sadece fiziksel özellikleriyle öne çıkarılması kadına karşı şiddeti meşrulaştırıyor. Psikolojik nedenler. Öfke kontrol problemleri. Özellikle narsistik ya da antisosyal kişilik bozukluklarına sahip bireylerde sık görülür. Kıskançlık ve sahiplenme dürtüsü. Kadın, kadını kendi malı gibi gören erkek, onu başkasıyla paylaşamama paranoyasına kapılabiliyor. Travmatik çocukluk deneyimleri. Küçük yaşta şiddet, ihmal ve istismara uğramış bireylerde yetişkinlikte şiddet davranışı gelişebiliyor. Psikolojik rahatsızlıklar. Te- tedavi edilmemiş depresyon, paranoya, psikotik ataklar da kadın cinayetlerine zemin oluşturabiliyor. Bağımlılıklar. Alkol ve madde bağımlılığı da şiddet ve cinayet riskini ciddi şekilde arttırıyor. Ataerkilliğin etkisi. Üstünlük inancı. Ataerkil kültür erkeğin üstün ve kadın üzerinde mutlak söz sahibi olarak konumlandırıyor. Denetim ihtiyacı. Kadının bağımsız hareket etmesi ataerkil zihniyette erkek egemenliğine tehdit olarak algılanıyor. Şiddeti meşru, meşrulaştırma. Ataerkil anlayışta kadın norm dışı hareket ettiğinde cezalandırılması gerektiği gibi bir inanç gelişebiliyor. İktidar kaybı korkusu. Kadınların eğitimli, ekonomik, bağımsız, özgür bireyler olmaları ataerkil yapının zayıflaması anlamına geliyor. Bu da şiddeti tetikleyebiliyor. Özetle ataerkillik kadın cinayetlerinde hem doğrudan hem dolaylı en önemli besleyici faktörlerden biridir.
Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında kadın cinayetlerini durduracağız platformunun verilerine göre üç yüz on beş kadın cinayeti işlendi. Cinayetlerin büyük kısmı, yaklaşık yüzde altmış sekizi tanıdık erkekler, yani eş, sevgili, baba, kardeş tarafından işlendi. Cinayetlerin çoğu ayrılmak istemek, hayatına müdahale etmek istemek gibi sebeplerle gerçekleşti. Nüfusa oranlarsa Türkiye'deki kadın cinayet oranı Avrupa ortalamasının iki buçuk katı. Örneğin Almanya'da bir milyon kişiye düşen kadın cinayet oranı bir nokta dokuz iken Türkiye'de bu oran dört buçuk civarında. Kadın cinayetlerinin temelinde sosyolojik, toplumsal yapı ve ekonomik bağımsızlık eksikliği ve psikolojik, öfke, kıskançlık, ruhsal bozukluk faktörleri var. Ataerkillik bu cinayetleri hem zihinsel zeminini hem pratikteki tetikleyicisi, tetikleyicilerini oluşturuyor. Sosyologlara göre kadın cinayetlerini önlemek için öneriler. bir. Eğitim reformu. Okullarda küçük yaşlardan itibaren toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimi verilmesi. iki. Kadınların ekonomik güçlenmesi. Kadınların iş hayatına aktif katılımı için destek programları, mikro krediler, mesleki eğitim kursları oluşturulması. üç. Yasal ve adli düzenlemeler. Kadına şiddet ve cinayet davalarında indirimlerin, tahrik indirimi, iyi hal indiriminin kaldırılması, şiddet uygulayanlara hızlı ve ağır cezai yaptırılma, yaptırımların getirilmesi. dört. Medya dili ve temsili. Kadına yönelik şiddet haberlerinde duyarlı ve sorumlu dil kullanılması. Şiddeti mazur gören içeriklere, dizilerde, reklamlarda son verilmesi. beş. Toplumsal farkındalık kampanyaları. Kamu spotları, belgeseller ve sosyal medya kampanyaları ile kadına şiddetin suç olduğu her, her platformda anlatılmalı. altı. Erkeklik algısının değiştirilmesi. Erkekliğin tahakküm ve baskı değil, sorumluluk, şefkat ve adaletle tanımlandığı bir yeni erkeklik modeli desteklenmeli. yedi. Kriz anında müdahale sistemleri. Tehdit altındaki kadınların acil koruma ve barınma merkezlerine, merkezlerine ulaşmasını kolaylaştırmak, yirmi dört saat açık merkezler bulundurmak gerekli. Tehlike sinyalleri erken alındığında hızlıca müdahale edilebilecek bir kadın destek ağı kurmak. sekiz. Erkek şiddetine özgü terapi ve rehabilitasyon programları. Şiddet eğilimi gösteren erkekler için zorunlu psikoterapi ve öfke kontrol kursları açmak.
dokuz. Dini kültürel otoritelerin katılımı. Din adamları, kanaat önderleri gibi toplumun etkili figürlerinin kadına şiddet karşıtı mesajlar vermesi sağlanmalı. Sonuç olarak sosyologlar bu önerileri yaparken temel bir noktada birleşiyor. Kadın cinayetleri bireysel sapkınlıkların değil, toplumun yanlış inşa edilmiş yapılarının ürünüdür. Bu nedenle çözüm de ancak toplumun tüm katmanlarında köklü bir değişimle mümkün olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun ve beğenin, paylaşın.